Hadi bir poz ver bakayım.
Bizi sevmedi. <laughs> Sana biliyorum der gibi.
Kaldıramam.
Bak. Kırmızı bir şey var.
Ben Doğan Beggi, Sungurlu, İmirli Köyü'nde ikamet ediyoruz. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Yaklaşık 40 tane büyükbaş hayvanımız var. Büyük olan Yiğit ismindeki danamız yaklaşık 1.300 kilo falan, 1 ton 300 kilo. Yem olarak tahıl yem ve arpa besisi yapıyoruz. Yaklaşık 80 milyar istiyoruz. 8 aylıkken bize geldi. Yaklaşık şu an 3 yaşında.